Evet değerli kardeşlerim, Türkiye Meteorit Grubu ve Göktaşı Avcısı sayfamızdan hepinize merhabalar. İsmim Adem Aktaş. Şimdi bir kardeşimiz bize kargo gönderdi. Veli isminde kardeşimiz. İki tane taş var. Elimizde numune var. Bunların testini yapacağım, çalışmasını yapacağım ve Necmettin Erbakan Üniversitesi'ne analize vereceğim. Ama boşuna vereceğim. Çünkü şöyle baktığımız zaman bakın değerli kardeşlerim, bu taşın dış yüzeyinde paslanma var, oksitlenme var ama teneke gibi böyle kırılma kırılma yüzeyleri var. Şurada baktığınız zaman kırılma yüzeyleri var. İçinde biraz gümüş rengi var ama nikel oranının düşüklüğünü gösteriyor. Evet, içinde demir var. Çok güçlü miktarda mıknatıs çekeceğine inanıyorum. Bu taşın da içinde mıknatıs çekeceğine inanıyorum. Demir var ama zaten bu taş kaybediyor. Demir grup meteorit olma ihtimali yok. Çünkü içinde gümüş gibi bir renk yok. Dış yüzeyine bakın. Böyle sanki demir gibi bir yapı var fakat iç yüzeyinde bu da muhtemelen ya manyetit ya da hematit taşı diye düşünüyorum. Muhtemelen manyetit. Artı şu gördüğünüz taş da keseceğiz. 30 gramını üniversiteye vereceğiz. Çünkü çok büyük bir parça. Ve ben bu parçaya yine nitrik asit uygulaması, zımpara uygulaması yapacağım. Daha önceki gök taşlarında, orijinal gök taşlarında Whitmaston, Tienite, kamatit çizgileri ve Tainite desenleri, Neumann kristalleri dediğimiz desenler çıkacak. Gök taşlarında çıkmıştı. Fakat bu taşta çıkacağını düşünmüyorum. Bu taşta da üniversiteye zaten XRF analizi için parça vereceğiz. O sonuçları da size yayınlayacağım. Bu taşla ilgili bu taşın kesinlikle bir göktaşı olduğunu düşünmüyorum. Çünkü iç yüzey yapıları böyle olmaz. Bizim kestiğimiz taşlara, daha önceki taşlara bakarsanız hem gümüş gibi bir yapı var hem de şu yuvarlak veziküler yapılar olmaz göktaşlarında. Yani şu içindeki kırık yüzeyler, böyle çürüksü yüzeyler, delik delik gaz çıkışı olan yüzeylere bilim adamları veziküler yapılar diyorlar. Böyle yüzeyler olmaz. Bu bir demir cevheri, demir madeni diyebiliriz. Dolayısıyla ben bunun bir göktaşı olduğunu düşünmüyorum. Fakat bu taşla ilgili çalışmaları yapıp sayfalarıma yükleyeceğim. Bunu da görmenizi istediğim için paylaşıyorum. Hepinize teşekkür ediyorum. Bu taşla ilgili takipte kalınız.